Efendim, bilindiği gibi Türkmenistan ham madde bakımından zengin bir ülke. Lebap şehrindeki çimento fabrikası bu zenginliği işleyen merkezlerden biri. Türkmenistan Sanayi ve İnşaat Üretim Bakanlığı tarafından yönetilen tesislerin yıllık üretim kapasitesi 1 milyon tonun üzerinde.
Türkmenistan'ın çimento üretim ve ihracat hacmi artıyor. Devlet Başkan Yardımcısı Sıha Muhammed Durdiliyev, Bakanlar Kurulu toplantısında Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'a çimento fabrikaları hakkında bilgi verdi. Fabrikalar Türkmenistan Sanayi ve İnşaat Üretim Bakanlığı tarafından yönetiliyor. Ham madde bakımından zengin olan Türkmenistan'ın güneydoğu bölgesi yüksek kaliteli yapı malzemelerinin üretimi için elverişli koşullar sağlıyor. Bölgede çimento üretimi için ihtiyaç duyulan kireç taşı, alçı taşı, kil, kuvars kumu gibi malzemeler yüksek oranda bulunuyor. Bölgede çıkarılan farklı türde malzemelerin verimli kullanılması amacıyla bir yönetim merkezi de kuruldu ve yapılan çalışmalar kısa zamanda meyvesini verdi. Bugün hali hazırda Özbekistan ve Afganistan sınırı yakınında bulunan fabrikalarda üretilen inşaat ham maddesi ürünler komşu Özbekistan'a ihraç ediliyor. Tesislerden hidrolik yapıların inşası yanında petrol ve gaz üretim endüstrilerinde kullanılan yüksek mukavemetli, bazalt katkılı yeni nesil çimento üretimi gerçekleştiriliyor. Sismik bölgelerde de tercih edilen çimento, ülke genelinde yürütülen büyük ölçekli inşaatlara katma değer sağlıyor. Türkmenistan Sanayi ve İnşaat Üretim Bakanlığı tarafından yönetilen tesislerde yılda 1 milyon tonun üzerinde üretim kapasitesi bulunuyor. Lebap fabrikalarının ikinci etabının inşasıyla mevcut tesisin kapasitesinin yılda 2 milyon tona çıkarılması hedefleniyor.